19. yüzyılın ortalarından beri burada 50'den fazla gemi ve 20 uçak yok olduğu için bazı insanlar hala bu bölgeden gemiyle geçmeye korkuyor. Atlantik Okyanusu'nun resmi bir bölgesi olmadığı için burayı sıradan bir kağıda basılı haritada bulamazsınız. Amerika Birleşik Devletleri'nin güneydoğu kıyılarına yakın üçgen şeklinde hayali bir su bölgesidir. Şu anda hakkındaki tüm efsaneleri ve masalları çürütmek için oraya gidiyoruz. En yaygın teoriye göre eski Atlantis şehri bir zamanlar Bermuda Üçgeni'nin olduğu yerdeymiş. Burada dünyanın geri kalanından çok daha ileri bir uygarlık yaşıyormuş. Sonsuz enerji sağlayan ve bütün şehrin enerji ihtiyacını karşılayan gizemli kristaller bu bölgeye yerleştirilmiş. Sonra şehir batmış ve kalıntıları hala Atlantik'in dibinde yatıyormuş. Fakat kalıntılarının arasında kristallerin hala çalıştığı yerler varmış. Bunlar çoğu kaybolma olayının sebebiymiş. Kristaller yüzeye doğru enerji ışınları göndererek uçakların ve gemilerin elektronik sistemlerini devre dışı bırakıyormuş. Bu teoriyi destekleyen hiçbir kanıt yok. Birisi bir zamanlar Bermuda Üçgeni hakkındaki bir kitapta bu efsaneyi yazmış ve bazı insanlar o zamandan beri bu miti ayakta tutuyor. Bununla birlikte elektronik cihazlarla ilgili bir tuhaflık var. Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki astronotlar dünyanın manyetik alanının Bermuda Üçgeni bölgesinde zayıfladığını fark etti. Manyetik alan bizi güneş radyasyonundan koruyan bir kalkandır. Güneş ışını partikülleri üçgenin yukarısında gezegenin başka bölgelerinden çok daha hızlı geçiyor. Bu dünyanın atmosferinde uçan uyduların elektronik sistemlerinin dengesiz çalışmasına neden oluyor. Gerçi gemiler ve uçaklar bundan etkilenmiyor. Bir teoriye göre de Bermuda Üçgeni navigasyon sistemi hatalarına yol açan bir manyetik anomalinin merkezinde yer alıyor. Fakat bu bölgenin manyetik haritasının düzenli kontrollerinde herhangi bir sorun görünmüyor. Oraya varıyorsunuz. Su sakin ve görünürde yaklaşan bir fırtına yok. Pusulaya bakınca okun bir o yana bir bu yana oynadığını görüyorsunuz. Ah hayır, <laughs> başladı işte. İçinizi bir endişe kaplıyor ve bu yerden uzaklaşmak için geminin dümenini hızlıca kırıyorsunuz. Durun! Bu bölgedeki garip pusula davranışlarının açıklaması yapılalı bayağı oldu. Bermuda Üçgeni dünyada gerçek kuzeyin ve manyetik kuzeyin birebir aynı yönde olduğu ender yerlerden biridir. Gerçek kuzey, gezegenimizin coğrafi kuzey kutbudur. Manyetik kuzey ise dünyanın etrafında sürekli yeri değişen kuzey manyetik kutbunu gösterir. Bazen bu iki kutup kesişir. Kuzey ve güney kutuplarını birleştiren düz çizgiye de agonik hat denir. Bu hatta düşerseniz pusulanız tuhaf bir şekilde hareket etmeye başlar ve kuzeyi tam olarak göstermez. 20. yüzyılın başında Bermuda Üçgeni'nde yol alan bir geminin kaptanı olduğunuzu düşünün. Kıyıya ulaşmak için kuzeyin nerede olduğunu bilmeniz gerekiyor. Pusulaya bakıyorsunuz ve yanlış gösteriyor.
Asıl rotanızdan saparak yanlış yöne doğru gidiyorsunuz. Üçgenin yakınlarında küçük adalarla dolu Karayip Denizi var. Burada deniz tabanı derin değil. Gemi sığ sulara girebilir. Şimdi de gemi sığ bir yerde sıkışıp kaldı ve nerede olduğunuza dair hiçbir fikriniz yok. 21. yüzyılda olsaydınız geminin kaptanı GPS ve diğer modern navigasyon aletlerini kullanarak karaya ulaşabilirdi. Ancak en ilginç şey manyetik Kuzey Kutbu Bermuda Üçgeni bölgesinde gerçek kutupla uzun süredir kesişmediği için bu kez pusula düzgün çalışırdı. Agonik hat buradan uzakta bir yerde. Artık yön bulma sistemleriyle sorun yaşanmıyor. Fakat bir nedenle gemilerin kaybolduğu yer burası. İşin aslı sadece burası değil. Atlantik Okyanusu'nun dört bir tarafında birçok geminin kaybolduğu yerler var. Bermuda Üçgeni böyle yerlerin arasında ilk 10'da bile değil. Burada gemilerin kaybolmasının temel nedenlerinden biri Atlantik'teki en çok kullanılan gemi rotalarından birinin Bermuda Üçgeni'nden geçmesidir. Bir yerde ne kadar çok gemi varsa gemi kazası da o kadar çok olabilir. Basit olasılık hesabı. Başka teorilere göre de bu bölgede uzay zaman çatlağı var. Gemiler ve uçaklar bu çatlağa düşüyor veya geçmişe gidiyor ya da geleceğe. Ama nedense bu efsanenin tek bir kanıtı bile yok. Çatlağın burada bir yerde saklı olduğunu düşünmek için bir neden yok. Dünya dışı bir medeniyetin üssü Bermuda Üçgeni'nde yer alıyor. Başka galaksilerden gelen ziyaretçiler gemileri mürettebatıyla birlikte kaçırıyor. Gemilerin enkazını işte bu yüzden hiç kimse bulamıyor. Bu da bilimsel bir dayanağı olmayan popüler bir efsane. Dünyadaki en büyük çukurlardan biri burada olduğu için batan gemiler bulunamıyor. Batan bir gemi yaklaşık 5800 metre derinliğe batıyor. Muazzam basınç ve mesafe gemileri bulmayı zorlaştırıyor. Ayrıca Porto Rico çukuru da yakınlarda. Bazı noktalarda derinlik 8000 metreyi bile buluyor. Kraken üçgende bir yerlerde yaşıyor. Kraken gemileri batıran büyük bir mürekkep balığıdır ve denizcilerin birbirine anlattığı bir efsanedir. Bununla birlikte okyanusun derinliklerinde devasa mürekkep balıkları yaşıyor. Bir tren vagonunun yarı boyutuna kadar büyüyebiliyorlar ama kayıtlara geçen bu canlıların büyük bir gemiyi batırdığı hiçbir olay yok. Bermuda Üçgeni bölgesinde de bugüne kadar hiç görülmediler. Geçmişte insanlar bu yaratıkların var olduğunu bilmiyordu. O yüzden onları ilk kez gördükleri zaman büyük ve korkunç canavarlar olarak tasvir ettiler. Dev mürekkep balıkları dünyadaki en zor yakalanan canlılardandır. Bilim insanlarının onları bulmak için denizaltı dinleme cihazları kullanmaları gerekiyor. Karanlık derinliklerden ayrılmak istemezler ve büyük ihtimalle gemi seslerinden korkuyorlar. Bermuda Üçgeni gizemi hakkındaki en gerçekçi hipotezlerden biri metan hakkındadır. Bu bölgedeki deniz tabanının altında büyük metan birikintileri bulundu. Metan oradan suya sızıyor. Çabucak yüzeye yükselen büyük baloncuklar şeklini alıyor. Sonra gaz suyu neredeyse kaynatarak gemileri batıran dalgaları yaratıyor. Bu teori oldukça gerçekçi.
Ama yapılan sayısız araştırma bu bölgedeki yüksek metan konsantrasyonu varlığını henüz teyit edemedi. Bu doğa olayı en son 15.000 yıl önce meydana geldi. İtibar edilebilecek bir başka teori aşırı büyük dalgaların ortaya çıkışına işaret ediyor. Rüzgarın olmadığı berrak sakin bir deniz düşünün. Ansızın büyük bir uğultu duyuyorsunuz. Sadece birkaç saniye içinde 30 metre yüksekliğinde dev bir dalga o sakin su yüzeyinde ortaya çıkıyor ve geminizin üstüne iniyor. Bazı bilim insanları aşırı büyük dalgaların bir yüzey deniz akıntısıyla güçlü bir pruva rüzgarının çarpışması sonucu meydana geldiğine inanıyor. Böyle dalgaların sıcak ve soğuk akıntıların çarpışmasından meydana geldiğini iddia edenler de var. Fakat en ilginç teori bu dalgaların kinetik vampirlik tarafından oluşturduğunu söyleyen. Belirli doğal koşullar altında dalgalar kinetik enerji değiş tokuşu yapabiliyor. Bütün dalgalar arasında biri var ki bu vampir tüm diğer dalgaların enerjisini alıyor. Vampir dalga yeterince enerji biriktirince boşaltıyor. Bu çarpmanın şiddetini ve aniden ortaya çıkışını açıklıyor. Bu olay dünyadaki bütün okyanuslarda gözlemleniyor ama sıklıkla Bermuda Üçgeni'nde meydana geldiğini gösteren bir delil yok. Orada aşırı büyük dalgalar meydana geldiyse de denizin sakin olduğu zamanlarda olmadı. Bermuda Üçgeni'ndeki gemi kaybolmalarının temel nedeni dalgalı denizdir. Şiddetli fırtınalara ve kasırgalara orada sık rastlanır. Öyle olmasının nedeni Bermuda adalarının gök gürültülü fırtınaları üçgene doğru yönlendiren bir yüksek basınç alanı olmasıdır. Büyük dalgalar gemileri alabora eder ve şimşekler uçakların elektronik sistemlerini devre dışı bırakır. Bunun gizemli bir yanı yok. Fırtınalar ve gemi kaybolmaları bütün okyanuslarda meydana geliyor. Ancak özellikle Bermuda Üçgeni hakkında bir sürü efsane üretildi. Her şey 20. yüzyılın ortalarında Atlantis'in üçgenin sularında yattığını anlatan bir kitap yayınlanınca başladı. Bir kanıt gösterilmemişti ama insanlar bu gizemli teoriyi öyle sevdi ki üstüne eklemeye başladılar. Bu konu hakkında belgeseller çekildi, kitaplar yazıldı. Üçgenin gerçek dışı doğasına adanan her yayın gerçeklere değil, yazılan başka kitaplara ve filmlere dayanıyordu. Bir konu popüler olursa ondan para kazanabilirsiniz. Okuyucular bundan keyif aldı, yazarlar da karşılığını gördü.